Merhaba arkadaşlar. Bugün size BİM'den aldığım S G S Plus e, akülü vidalamayı tanıtacağım. E, evdeki ufak tefek e, ev işlerinde vidalama, sökme e, kullanmak için aldım. Lion bataryalı arkadaşlar. Kademeli hız ayarı var. Hızlı şarj özelliği var. L E D ışıklı çift bataryalı arkadaşlar. İki tane şu şekilde bataryası var. on iki volt. Ee, bir tane vidalama ucu var. Çift yönlü. Ve şarj istasyonu var arkadaşlar. Bakalım çantamızı açalım. Çanta küçük arkadaşlar, şu şekilde. S G S Plus. Çok yer kaplamayan. Şu şekilde içinden çıkanlar arkadaşlar, bir tane kullan-, kullanım kılavuzu, şarj aleti, yedek bataryamız on iki volt, Lion ve akülü vidalamamız arkadaşlar. Ne çok büyük ne de çok küçük. Güzel bir ürüne benziyor. Ee, iki yüz T L ya aldım BİM'den. İki tane şurada birinci kademe ve ikinci kademe olarak tork ayarı var arkadaşlar. Birinci kademede şu şekilde tutarsak yani bayağı zorluyor. Tutamıyoruz. Bu tork ayarı da güzel olmuş. Buradan da vidalama yapacağınızda ayarlarını, torkunu ayarlayabilirsiniz. Şu şekilde bataryası pratik şekilde sökülüyor. Arkadaşlar ben biraz araştırdım almadan önce fiyat konusunda. Hani çok pahalı veya çok da ucuz olmasın, orta durumda diye. Orta halli bir şey alayım diye. İnternetten de baktım. Aynı marka modele mesela birinde girelim. Burada bakarsanız dört yüz T L demiş. Bir başka siteye girelim. N on bir. Burada da dört yüz altmış T L demiş arkadaşlar. Ee, ben bir yerde daha ucuz görmüştüm. Ona da bakalım.
Şurada olması lazım. En ucuz ben burada gördüm. iki yüz yetmiş dokuz T L arkadaşlar. Ee, dışarıdaki satış fiyatlarını bu şekilde ben araştırdım. Bu şekilde iki yüz T L'ye de bana uygun geldi. Çok da büyük, e, olsun istemedim. Ev kullanımları için ideal olsun. Hani taşıması kolay, pratik diye. Ee, arkadaşlar bir deneyelim isterseniz. İçinden çıkan, e, bu şekilde ucu. Tek eksi yönü bence bu. Yani birkaç tane farklı çeşit veya uzatma, e, aparatı olabilirdi. Burada bir tane tahta getirdim. Vidalamada nasıl diye. Tork, e, bire ayarlayalım arkadaşlar. Bir tane vidamız var. Bakalım. Deneyelim nasıl performansı. Gayet güzel arkadaşlar. Bir de Tork ikiye alalım. Daha büyük bir vida deneyelim. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Tekrar bir de sökelim isterseniz. Şu kısımlardan arkadaşlar sağa sola döndürme. Bence gayet güzel arkadaşlar. Almak isterseniz ürün, e, fiyat konusunda fiyat performans ürünü yani iki yüz T L'ye e, bu performans güzel bence. E, ileriki dönemlerde artısıyla eksisiyle yine değerlendiririz ama, e, şu şartlarda, e, alabileceğimiz en uygun fiyatlı ve, e, yorumlarda da baktığım kadarıyla güzel beğenilen bir ürün, almanızı tavsiye ederim. E, eksi bir yönü olursa açıklamalara ben, e, kullanım aşamalarında tekrar not düşerim. Teşekkürler.